Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kefaret dizisinde neler olacak? Öncelikle dizimiz final olmasın, çok güzel ilerliyor diyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Ahmet Arzu'nun oyununa yine düşecek mi? Zeynep Elif'e sahip çıkacak mı? Zeynep'le Sinan'ın ilişkisi nasıl devam edecek? Bütün bunların cevabı için lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Arzu yine isteklerini Ahmet'e yaptıracak. Cansu'yu Ahmet'in yardımıyla kaçıracak. Cansu da Arzu'ya çok bağlı olduğu için Zeynep'le bağ kurması çok zor olacak. Zeynep Sude'yi çocuk esirgemeden almak için yollar arayacak. Sinan'ın yanında olmasını isteyecek. Fakat Sinan başka düşüncelerde. Elif'in ortalıktan kaybolmasıyla tekrar başa dönülecek. Fakat Zeynep bu defa daha mantıklı davranacak. Meltem Zeynep'i zor durumda bırakacak olaylar çıkaracak. Zeynep Sude'yi bir şekilde almayı başaracak. Meltem'in Zeynep'e kötülüklerine Zeynep daha fazla dayanamayacak. Sinan'la Zeynep'in ilişkisi bir süre askıya alınacak. Bakalım daha neler olacak. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.